Bir maç çekeceksin değil mi?
Evet.
Baksana sen videoyu çekmeye.
Ne en büyüğünü ben yemişim. En büyüğünü Ali yemiş.
Sen video çekmeye. Benimki de aynı boyca.
Bakayım göstereyim. Bu Demir'inkiydi.
Hadi o benimki değildi.
Bu seninkiydi.
Hayır, Demir'inki bu.
Ya 3-3 oldu.
Demir'inki o mu?
Evet.
2-2 oldu. Ali. Hani ben yenecektim? 2-2 oldu.
Hayır küçük. <laughs> Bak şimdi.
Yo değil.
Ya bak.
Yo eşit değil mi?
Yo Ali.
Eşit.
Demir'inki daha büyük, gel bak.
Hayır, çünkü sen tam tutmuyorsun.
Yo bak.
Ben tam göstereyim, şöyle tutacağım. Aynen.
Yo bak.
Eşit.
Evet, eşit.
Hayır.
Eşit, yalan söyleme.
Bu da benimki.
Küçük adam.
<laughs>
Küçük adam.
Ya Can düşeceksin, bir akıllı dur babacığım ya.
Ama aslında benimki.
Demir, sen şöyle gelsen ben böyle geleyim.
Aynen.
Sen şuraya gel.
Neden?
Bakın bende bir tane daha var. Ne olur.
Böyle gel Demir ya. O neydi ya?
<laughs> Tozları bu arada ben kaybettim. Adam oradan gitti.
Ali 21 saatte oynayayım mı?
21 mi? Benimkinden bile çok.
Kaç?
Benimki kaç? 4 olmuş.
Benimki 10. Aa, bir dakika, ben niye baktım ya? Ben video çekmiyorum.
Baksana.
Hayır, video çek.
Bir daha bakma. Yoksa çok kötü derler. Bu nasıl video derler.
Evet.
Bir çok ve gol 3-2. Cavani.
Cavani 2'ye attı.
Yok, yok 3 bu.
Cavani 3'ünü de mi attı?
Bilmiyorum.
Gol mü? Drogba?
Go.
Gol.
Sen Drogba mı var?
Evet. Demir, ben görevden aldım. Aslında 105'ti, ben 3 kere yükselttim.
Chelsea'deki Drogba mı?
Hayır, Galatasaray'daki Drogba.
Alo üstündeki forma şey.
Niye susturayım?
Hayır, Beşiktaş forması bu.
Sen susuyor musun? Sen susuyor musun sen?
Beşiktaş forması da bak gol attı da forması Chelsea gözüküyor.
Kalk şuradan kalk. Kalk. Kalk oğlum şuradan kalk. Kalk hadi. Kalk şuradan kalksana.
Şurada kart görünüyor ya.
Ya kalksana.
Dur.
Kalk şuradan.
Orada
Kalk hadi.
Hayır Demir, ortada ama Türk şeyi var.
bir kafa.
Şu an Premier Lig şeyi yok ki.
Oğlum kalksana adam akıllı şuradan. Allah.
Ne olacak acaba? Acaba yeneceğim mi? Ali yener mi? Yendim. 3-2. Cavani'nin golüyle yendim. Ay bu sen şans mı?
Şu an, ah be.
1-1 mi oldu? Hadi.
Ben 108 genim, adam 110.
Kaç kaç?
1-1.
Ben de 1-1 mi demiştim. Yok. Yok, iki tane atmış Cavani. Birisi Borja atmış.
Voley attı Borja.
Ay Borja değil, Cavani attı.
Ha.
Bak. Bak göstereyim istersen. Bak Ali. Bak Ali. Bak.
Bakayım.
Bak saçından anlarsın.
Ne diyor ya?
Bak.
Aa.
Ne diyor babacığım?
Bak.
Oğlum çok iyi atmış.
Tamam.
İyi gol sence Ali.
Bizimkiler ne yapıyor ya?
Ay.
Ah ya adam bana beşik pası etti.
Burada içeceğim, mutfağa götüreceğim. Hani kaç dakikada içeceğim diye saysana.
Ay ay annem burada 5
Ya bir suyunu iç, bırak şu hali kaç dakika içeceğini ya.
Yok.
Allah Allah.
1 5 10 saniyede yok. 250.
14 saniye.
Ay 15 değil mi?
14.
15. Ben şimdi kendim oynayacağım. Ben çok güzel oynayayım değil mi?
Demir senle maç yapsak ben seni 4-1 yenerim.
Bir dakika. Dur dur. İptal iptal ya. Ne iptalim? Söyle video çekecektim.
Ha.
Neyse.
E bir dakika çıksana.
Çıkılmıyor ki. He.
Video şeyi ne diyor? Video şeyi nerede sende?
Ali bu belki buralarda değil.
Ekran bir dakika. E harfi koyacağım.
Bir dakika Ali.
Hayır bir dakika.
Şuralardaydı. Ya yanlarda.
Yo.
Çok yandı belki. Bak burada. Bak burada. Ortada.
Hayır değil mi? Benim dediğim o değil ki.
He.
Şu.
Abi benzemiyor muydu? Ali.
Ay sen biri çakmışsın.
Aa sen burada video çekiyor gibisin.
Adam da biri çakmış.
Ne?
Şu an video çekiyorsun değil mi?
Evet.
Bu arada seni gerçekten oyuna gizli zannedecekler. Bedava abone. Doğru değil mi Ali?
Bu adam ne güzel oynuyor diyecekler.
Ama yenerse.
Abi sen nasıl oynuyorsun bu kadar güzel diyecekler.
Ama berabere bitirir demezler ki, sadece bir kere abone olup geçerler. Doğru değil mi Ali?
Evet berabere 1-1.
Sesi tam kısman gerekiyor. Yoksa sesini duyuyorlar.
Kısıldı mı benim sesim? Full kısıldı.
Ben dondurma yiyorum.
Ama 15 dakika. Tamam mı?
Başladı mı?
Şuraya koyayım ben o zaman. Ha, en üstte tamam mı?
Şu o da kalsın.
Unutma.
Bir o sayaç bittiğinde hemen çıkayım mı?
15 dakika sayacın olacak.
O bittiğin.
15 dakika olursa yeniden yapman gerek.
Abi bir dakika, senin videon bitti mi?
Hayır ben daha 6 dakika yeni oldu.
Bu arada 15 dakika yaparsa yeniden yapmalı. Değil mi Ali?
Ali 15 dakikaya geçerse yeniden mi yapmam lazım? Ali.
Ha?
Ben de şey yapayım mı?
15 dakika
Teknik direktör yap.
Yok yok görürler.
Ali 15 dakika geçerse yeniden mi yapması gerek?
Görürler, doğru değil mi Ali?
Ali 15 dakika geçerse yeniden mi yapması gerek?
Demir teknik direktör yapsam bir şey olmuyorlar ki. Bir de zaten olmuyor Demir.
Ali beni duymuyor mu?
Evet.
Ya Ali eşleşti.
Eleştirme geçici olarak devre dışı.
Neden ya?
O zaman maalesef.
Şu an beni izliyorlar değil mi?
Teknik. Evet.
Ama Ali bak, ama bak şimdi ben şeye basmışım gibi. Doğru değil mi Ali?
<laughs>
Doğru değil mi Ali?
Adam 97 gen. Attım mı acaba?
Ya attın.
Hayır.
Ah, ah, dışarıya attım.
Adamdan çıktı. Nasıl değil mi? Adamın kafasına göre sen gördün mü?
Yo. Ya çarptı mı çarpmadı bana.
Çarptı adamın kafasına.
Ali'nin kafasına çarptı.
Gerçekten Ali senin formaya çarptı. Aa, yo. He, adamınkine sen beyaz mısın?
Griezmann. Evet.
Yo, o da ben sana çarpmış. Doğru değil.
Bu nasıl pas ya?
O Ali ama oraya koşsaydı.
Ne olurdu? Gol atardı direkt.
Hoca kaç dakika var? Bir dakika mı?
Demir daha çok var. 14 dakikan var. Şurada görüyorsun değil mi?
Evet de şey yazmıyor.
Ali gol attın.
Bir 2 dakika. Aa, gol atmışım. 2 dakikadır video çekiyorsun.
Ya.
2 dakika oldu Demir bak. Şurada yazıyor ya 2. Şuraya koy.
Ben bir maç mı yapıyorum? Ali.
Hayır, bir maça da gerek yok ya.
Ali arkandan iki tane rakip geliyor.
Ben bir maç yapacağım. Bir şey olmadı sence ben bir maç yapayım.
<laughs> Ali Demir Ali
Sence Ali?
Bence de.
sanki Ali'nin oyuncusu düşmanlardan kaçıyor. İki tane rakip geliyor arkasından.
Ali. Of, neredeyse gol oluyordu.
Ali'nin iki tane rakip geliyor arkasından.
Ay ben berabere biterse bir şey olmaz sence Ali maçı.
Evet.
Çünkü yine beni severler.
Ali yine gol attın.
Füze çaktım.
Ali onu.
Hatta bu oyuncuyla bir gol daha atarsam hat-trick
Evet.
Aa, çıktı.
olur.
Top.
Evet çünkü iki gol attı oyuncuyla.
Taç. Bir taç benim.
Baksana 3 kişi.
Arkandan yine iki kişi. Ali'nin arkadaşından, Ali'nin arkasından ordu geliyor.
Bir kafa top sekti oğlum.
<laughs>
Ama yine atıyor.
Yine köşe vuruşu.
Evet.
Bir köşe vuruşu daha geldi.
Adam seni küçülmüş sanıyor değil mi?
Savunma arkasında top sekti.
Ama ben dünyanın en iyi oyuncularından biriyim bence, değil mi?
Wow!
Ve
Arkamda Hat-trick!
Hat-trick mi? Hat-trick! Hat-trick yaptım.
Bak yine aynı oyuncu.
Offside.
Hat-trick.
Senin bu oyuncu çok iyi.
Katrik, katrik. Katrik, katrik.
Evet.
4'e atarsa yuh.
Ne diyeyim artık ya? Bu ne can? Hat-trick yaptı. Kaçıncı saniye?
Ay bir de video çekin.
32 saniyede hat-trick yapmış.
Yuh çok az.
Hala 3 dakika geçti.
Ronaldo'yu bile geçmiş.
Ay burada 3 dakika geçti. Bende. Bak.
Görüyorsun değil mi? Evet.
Demir daha 0 gol atmış.
Ben
Mertens gol.
Oo.
He şimdi birer çaktı.
Mertens. Ay bu arada orada da.
O nasıl bastı Ali? Ali ve oyuncunun üstünden. Ay, ay, he doğru.
Hoppa <laughs> ay Mertens gol sevince bak.
Araba gibi.
Ay bak şöyle. Ay bak motor.
Ali başladım.
Ben gidiyorum bak.
Hadi gelin, hadi gelin mısır patlatalım.
Abi de mısır çekti.
<laughs>
Canım.
Benim keyfimi kaçırmayın.
İlk yarı 3-0 Ali yeniyor. Adam yenilirse şimdi kalecilerinden özür dilemeyecekler.
İlk.
Çünkü 3-0 yeniyor.
Ya keyfimi kaçırdın. Ya sinemamı bozma.
Tamam.
Ya.
Ya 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 ya.
Nerede bu tablet? Aa mısırım bitti.
Ya çocuk ya. Ben ne yapayım, yemin ettim babacığım ya.
Nane nane ne lina.
Allah.
Ya buradan offside mi olur?
Bakayım. Ya sinemamı kaçır.
Demir. Buradan offside mi olur?
Oh my god. Bu da offside mi oluyor?
Oh my god. Baby.
<laughs> Aa offside.
Hadi boyu.
Ya Can yanımdan git Demir, ben böyle bakacağım.
Offside.
Sen de
Ne gol değil miydi?
Evet yanalar.
Nasıl? Ay gol olmuş gibiydi ama.
Aa, dörde de mi attı?
Sence Ali?
Ay, ben izleyeceğim.
Ben attım Can, adam değil, ben 3 attım.
Ali adam gol atmış. Ali ben gol atmış gibi olmadı mı?
Uf çok güzel.
Vlahovic attı.
Ali.
Füze.
Oli çok iyi. Bu sefer de anne.
Ay bak Vlahovic hep şu ok sevincini yapıyor.
Oh my god. Oh my god.
Evet.
Pas verin.
Ama bir tek oyunda yapıyor.
Evet.
Gerçek hayatta yapıyor muydu acaba?
Bir sefer de uf adam attı.
Aa! Nasıl gol Ali?
Güzeldi bu arada.
Füze çarptı.
Ben de adam am <laughs>
5 dakika geçti abi. 10 dakikam kaldı benim.
Hay Demir, evet 10 dakika.
Senin
Beni daha 4 dakika. Benim de 3 dakika.
Alo alo onu video çekemezse rezil olursun.
Ali rakip sana sakla attırdı. <laughs>
Ha, ay bu arada isterim ki çekebilirdim.
Şimdi 4'e atayım, o zortlasın hemen.
Seninki de takla atması lazım değil mi?
Ay seçin sesi açamıyorum.
Oh çok güzel oynamaya başladı. Galiba sinirlendi seninkiler.
Ananı.
Ya dokunamam.
Ne yapıyorsun? Aa, ay.
Çıkardı adam. Adam çıkardı.
Adam.
Ne?
Aa, Alper benimkiler de öyle yapıyor. Benimkiler de topa vurmuyor. Juventus'un Bellingham.
Gol.
Yedim golü.
Demir o kadar kötü.
Kaç kaç?
1-1.
Demir o kadar kötü gene mi yeniliyor? He doğru, sen yenilmedin. Neyse.
Ama iyi ama
Bakalım buradan gol atabilir mi?
Bakalım son 3 saniyede gol atacak mısın?
bakalım. Adam mı?
Son 3'ü. Hayır ben.
Ha, evet. Ya.
Cavani.
Hakem de gole giderken durdu.